Allah'ım, Allah'ım lütfen.
Mühteber.
He.
Kaç yıllık hukukumuz var.
Var.
De haydi verin şu bacınızı da bitirek şu işi.
Vermiyor.
Aa, ne var Cemil?
Kalender Ağa.
Hoş geldin benim komutanım. Hayırdır? Gecenin bu vakti ne, ne oldu ki ne? Ge- gecenin bu vakti... Komutanım. Ne oldu? Hay... Kötü bir şey mi var?
Biliyorum gülüm. Biliyorum bana şans getireceksin, biliyorum. Hissediyorum. Öyle değil mi? Ha? Bak, hissediyorum. Bu sefer hayallerime çok yaklaştım, hissediyorum. Öyle değil mi? Ha? Değil mi?
Bana hakikati söyle. Komutan. Bak saklama. Benim, benim oğlum, benim aslanım, ciğerim, Hazarım. Şehit mi oldu yoksa?
Henüz bilmiyoruz. Bana gelen bilgiye göre Hazar'ın da içinde bulunmuş olduğu on kişilik timden haber alınamıyormuş. Tam otuz altı saattir irtibatları kesilmiş.
Ne demek? Ne demek kesilmiş? Hiçbir haber yok yani. Hiç, hiç mi?
Hazarların timi düşman saflarına sızmışlar. İki gün göğüs göğüse çarpışmışlar. Sonradan birden irtibat kesilmiş. Bugün de bölgeden takviye güçler çok sayıda şehit haberiyle dönmüşler.
Peki. Hazar?
Hazar'dan şu anda bir bilgi yok. İki arkadaşıyla birlikte kayıp.
Ne demek kayıp? Ne demek kayıp?
Allah'ım lütfen. Bu sefer dualarımı kabul et. Lütfen. Hamileyim. Hamileyim. İnanmıyorum. Hamileyim. Geliyor. Bana şans getirsin. Hamileyim bak. Hamileyim gördün mü? Jandarma mı? Niye ki?
Benim babam bu komutan ne dedi? Benim kardeşim neredeymiş? Ha? Ha Hazar neredeymiş baba? Niye doğru düzgün anlatmadı? Hazar...
Hanım, hiç celallenme benim oğlum. Komutan sadece bildiğini anlattı. Biliyorum zor. Zor ama ve lakin bu saatten sonra bize düşen metin olup beklemek.
Bunun ne demek olduğunu ben biliyorum benim babam. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kayıp asker olmaz. Naaşına ulaşılamayan şehitler olur yalnızca.
Ay sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Kendimizi hazırlayak benim babam.
Abim şehit oldu. Cenazesini bulamıyorlar.
Şehit mi? Ne olur. Ya baba, konuşsana. Hazar. Şehit mi?